Evet hanımlar beyler, programımız başlıyor. İlk konuğum harikulade, çok seksi, çok eğlenceli bir kız, Simge Sağın.
Nereye geçeyim?
Böyle oturacağız. Spor bir kıyafetle gelmişsiniz. Biraz önce e, menajer grubunuzdan bir arkadaşla da konuştuk. O da dedi ki size dedi casual geldi dedi.
Ne dedi?
Bana casual gelmişsiniz. Sağ olun, var olun.
Memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Beyaz Öztürk'e giderken genelde <laughs> ne kadar güzel entariniz varsa giyiyorsunuz. Bana casual. Neden? Çünkü beni entelektüel buluyormuşsunuz. O yüzden Beyazıt'a giderken en ince kıyım, en pahalı entariler. Ee, ben entelektüel olduğum için bana casual. İşte bu da benim bahtım. Bu da benim bahtım. Beyazıt'ın ne özelliği var? En mini etekler ona giyiliyor.
<laughs> E size de giydik zamanında.
En casual bana. Yani depresyon hırkasıyla gelseydin kadın.
Niye? Gayet iyi böyle her şey.
Çok iyisiniz, çok tatlısınız.
Yani yerinde.
Diyorsun ki o kadar çok ıstırap çektim ki... Nerede diyorsun? Hı.
Allah kim bilir neler yakaladınız onlardan.
Diyorsun ki o kadar ıstırap çektim. Mağarada büyüdüm. O yok, o sen değilsin.
<laughs> Ben mağarada büyümedim. <laughs>
<laughs> Dur bir şey diyorsun ya, saçlarınla ilgili nerede diyorsun? Ha, çocukluğumda oryantal birinciliği kazanmışlığım var, bu daha güzel.
Yani sordular, söyledik. Öyle bir gerçek var, evet.
Böyle bir soruyu sormadılar. Bu yalan. Sordular söyle. Çocukken oryantal birinciliği kazanmışlığınız var mı?
Hayır.
Bak denk geldi, var hakikaten.
Her, her yerde dans ediyordum.
Öyle.
Ee, dediler ki her yerde dans ediyordum.
Ha?
Oyn, söylediğim, söylediğim şarkılar çok oynak ve kıvrak olduğu için tabii ki hakkını veriyorum sahnede.
Dans ediyorsun. Hmm.
O yüzden de sordular bu nereden geliyor diye. Ben de çocuklukta böyle bir hikayem olmuştu diye anlatmıştım ama gerçek bir hikaye ve ödül ne diye sorarsanız çok acıklıydı sonucu.
Neydi?
Karpuz.
Karpuz inanılmaz bir hediyedir.
Gerçekten mi?
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Hangi organizasyon karpuz ödülü verdi?
Organizasyon değil ya böyle hani çocuklukta ailen, ailenizle gidip eğlendiğiniz mekanlar vardır yani öyle bir yerlerde.
Ha. Karpuz mu verdiler?
Evet.
Allah açlıkla terbiye etmesin. <laughs> Ya korkunç bir şeymiş.
<laughs> Ben karpuz var diye girmedim.
Fakir miydiniz?
Hayır, hiç fakir değildim.
Değildiniz.
Ne alakası var?
Değildiniz. Evet. İyi bir eğitim gördünüz mü?
Konservatuvarda okudum.
Konservatuvar. Hangi konservatuvar?
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Ses Eğitimi bölümü, klasik Türk müziği.
Çok güzel bir konservatuvardır. Ee, hangi enstrümanları çalıyorsunuz?
Biraz gitar çalıyorum, babamdan kalma bir şeydi o. Ama okuldaki ana sazım utdu.
Ne güzel. Evet.
Şu anda çok iyi çalamıyorum. Çünkü e, çok fazla erken, yani hem eğitim hem de aynı zamanda alaylı olarak sahnelere çıktığım için okul böyle birazcık sarpa sardı. Aslında iyi bir öğrenciydim. Keşke daha iyi, iyi bir şeyler yapabilseydim ama hayat bana öyle şeyler sunmadı. Ben çalışmak zorunda kaldım. Ama acıklı yani, ajitasyon yapmıyorum işte, çalıştık, güzel, memnunum şu an hayatımdan, her şey iyi yani.
Evet. Evet. Bu şeyi biraz önce okudum. Saçlarım beyazladı. Bir tane bile...
Bembeyaz bakın.
Nerede?
Bakın dibine bakın.
Ya aa, aa.
Bembeyaz. Sizden çok farklı değil.
Ben ben sıfıra vurdurdum.
Ben
<laughs> E, kazıtınca beyaz çıktı. Onun için uzunken boyatıyordum ama hep söylüyorum.
sizin uzunken koyuydu gerçekten. Ne oldu o saçlara?
Hep söylüyorum.
Hmm.
Ama iki senede bir bir gazete birinci sayfadan giriyor. Boyatıyormuş. Evet, bin kere söyledik.
Boyatıyormuşsunuz. Belli oldu zaten.
Yani ne var bu şeyde değil.
Bugün görünce ben de anladım.
Hani yani evet donu yoktu filan gibi bir şey. Yani hani öyle bir haber, öyle bir hani utanılacak bir şeymiş gibi çıkarıyor. Donsuz geldi filan. Yani çünkü benim hakkımda kötü haber yapmak istedikleri için bunu yapıyor. Donu yoktu filan. Ama hakkımda şey haberi çok yaptı. Galaya kısa geldi haberim var benim.
Galaya kısa geldi.
Galaya kısa geldi. Yani arada uzama imkanım vardı. <laughs> Gazetecileri yanılttım. Uzamadım.
Bu nasıl olmuş kim bilir.
Evet, galaya kısa geldi başlık. Ona bu, bu, bunu buldukları zaman çok seviniyorlar. Ulan ne güzel başlık buldum, galaya kısa geldi filan. Ya anlattım, çok önemli. Ben şimdi saçlarımı böyle şey yapınca çok teşekkür ederim.
Böyle çok güzel bu arada. Çok şanslısınız siz erkekler. Bence kadınlar da bu konudan müzdariptir.
Ne konuda şanslıyız biz?
Ee, sizin saçınız grileştiği zaman siz çok karizmatik, cool, daha seksi, daha çekici olabiliyorsunuz. Ama kadınlar daha yaşlı gözüküyorlar. Yani beyaz ve gri saçta özellikle. Benim mesela şu an saçlarımı bıraktığımı düşünüyorum. Acayip kötü olabilir yani. Çok iyi olmaz. Ama sizde çok iyi duruyor.
Çok etkileyici konuşmuyorum. Yani yani bir genel erkeklerle ilgili genel genel bir şey söylüyormuş gibi yaparken beni methediyor bir yanda.
Erkeklere çok yakışmıyor mu? Gerçekten haksızlık bu yani. Bir yandan da Özcan Deniz'i de methediyorum.
Değil mi?
Çünkü o da eskiden karizmatik değildi.
Aman Özcan Deniz'in nesini methedeceğiz ayol?
Ama şu an çok karizmatik.
Açma o konuyu. <laughs> Ay, şimdi ben bu şeyde e, Harem Kabare'de bunları takıyorum.
Hangisini taksak acaba?
Mesela Harem Kabare oyunu var bizim kızlarla beraber oynadığımız.
Hı hı, biliyorum.
Mesela orada bir tane ayakkabıcı var. Onda bunu takıyorum.
<laughs> Çok iyiymiş.
Bu böyle şimdi trend saç.
Çılgın profesör.
Yani ben de sizin için hazırlık yaptım.
Çok.
E, casual giyindim bugün. Aynı zamanda casual pe- peruklarla. Fena değil ha.
Vallahi böyle de güzel oldu.
Yersen Brad Pitt. Hatta Brad Pitt de değil, Brad Pitt'in gençliği. Bir de şimdi bu erkekler, bu erkekler saçlarının dökülmesinden büyük ıstırap çekiyorlar.
Hoşlanmıyorlar. Bizim selülitli bölgelerimiz gibi sizin kafanız gibi saçın arkası.
Bravo, bravo. Ben sizin selülitinizi anlamıyorum. Açıkça söyleyeyim. Mesela denize giriyoruz.
Ha ne güzel, böyle bir erkek varsa bütün dünyadaki erkekler böyle olsun isterdim.
Birçok, birçok. Yahu dünyadaki bütün erkekler böyle zaten.
Anlamasın yani. E sonuç biz mi takıyoruz?
Zaten böyleler. Tabii siz erkekler. Ya diyor, diyor, şimdi diyor ki mesela ben kaç tane, yani hayatımda bir kere evlendim, bir kere de kız arkadaşım oldu.
Biz erkekler mi?
Bütün bilgim bu, evet. Ama mesela suya giriyoruz. Kız da diyor ki şevkin var mı? Ne? Şevkin var mı şevkin? Ne, selülit ne lan? Hmm.
Y- yemin ediyorum bunu kadınlar erkeklere öğretiyor. Böyle bir şey yok. Selülitin var mı? Nedir abi? Hemoroid gibi bir şey mi? Oraya mı bakalım filan? Yok yani selülitin var mı? E, nedir selülit abi? Böyle portakal kabuğu gibi cıpcak cıpcak var mı?
Evet.
Diyor. Hiç bakmadığımız bir şekilde bakmaya başladı. Dur lan var mı hakikaten?
O zaman biz dikkat çekiyoruz kendimize.
Evet abi, bir de selüliti anlatıyorsunuz.
O zaman sormuyoruz kızlar bundan sonra selülit var mı diye.
Evet, selüliti anlatıyorsunuz. Diyorsun ki portakal kabuğu gibi olur ya böyle bıgık bıgık. O ne lan? Hiç öyle görmüyordum filan. İğrenç değil mi? Hı? E biz beğeniyorduk.
Ay sizin gözleriniz bayağı iyi bakıyormuş.
Hadi ya. Ya iğrençmişmiş. Falan iğrençmiş mi? Öyle miymişmiş? Falan filan gibi oldu. Yani böyle bir şey yok. Selülit erkekler de yapıyor. Benim çok tanıdığım insan. Mesela bu peruğu öyle ondan yaptırdım. Bizim çok yakın var. Radyoda beraber çalışıyoruz. Hep söylüyorum ona. Onun da şöyle bir şeyi var. E bak ektirdim de diyor. Yapıştırması da var. Protez de var. Bir de peruk da takıyor.
Ay hepsi var. Müthiş. Vallahi bir, bende o kadar saç yok yani.
Ha yani ben altına paralarını sakladığını düşünüyorum.
Hedef sakladığım kendime.
Ya öyle bir şey şöyle oluyor çocuk. Onunki de şöyle bak.
Of çok kötüymüş bu.
Bak bu yapıştırma.
Bu böyle bir saç gördünüz mü yapıştırma olduğunu anlıyorsunuz.
Yap, yapıştırma ya da şey böyle diyor ki yakışıklı mıyım? Ha.
Çok.
Hakikaten patlıcana peruk geçirilmiş gibi. Yani. Şimdi ama ben tabii daha sosyal perukları tercih ederim. Ben olsam erkeğe mesela. Diyelim ki kelsin, diyelim ki bir şey takma şansın var.
Ben de onu tercih ederdim.
Geri zekalı niye bunu takıyorsun? Niye bunu takıyorsun?
O takılacak gibi değil.
Bunu takmaya ne gerek var? Kafadan bunu tak. Bak ben olsam mesela, ben kel olsam, bir şey takacak olsam bunu takarım.
Bence çok iyi. So sexy ya.
Hazırım, hazırım. Bu geçkinleşen erkeklerde bir farklı oryantasyonlar olabiliyor benim gibi.
Evet, vücut dili bir değişti.
Vücut dili değişti. Bir şey oldu.
Ben öyle mi yapıyorum Allah aşkına?
Ben yapıyorum, ben, sen yapmıyorsun.
Tamam.
Evet peki sonra?
Ee, sonra da nakarata geçiyor.
Ha, o nakarata bayılıyoruz. Çok dolu dolu sözler.
Aç koynunu gireceğim, gireceğim.
Aç koynunu gireceğim.
Gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme diyor.
Bak şimdi aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme.
Tabii.
Ne delleniyorsun? Yok istemiyorum. Başım ağrıyor.
Zorla da işte dudağından dudağından öpeceğim diyor.
Öpeceğim. Ama sende de bir şey oluyor. Yani sen onu söylediğin zaman ben böyle hafif bir titriyorum ya.
Ya.
Nasıl ya ya? Herkesle beraber titriyoruz. Ben özel olarak evde titremiyorum.
Sezen Hanım'la Sibel güzel titretecek sözler yazmış demek ki.
Ya ne oluyor? Biz Tuncer'le dinliyoruz seni değil mi? İkimiz titreme geçiriyoruz. Öpeceğim falan. Dur lan ne oluyor falan. Hep ve bütün seyircilerle beraber öpeceğim deyince adamlar bir sarsıyor.
Öpük.
Şimdi bunu niye? Buradaki, burada bir gariplik var. Şimdi Türk pop müziğinde senin gibi usta sanatçıları kadınlar takip ediyor özellikle. Özellikle kadınlar takip ediyor. Kadınlar sürüklüyor şarkıları. İşte efendim arabayla gidiyorlar. Adamlar madamlar falan filan bir yere eğlenecekler filan. Aç sevgilim radyoyu. Aç koy e, sevgilim işte bizim şeyi neyse ne takıyorsan. M P üç mü bilmem ne mi bıdı bıdı mı Spotify mı falan filan. Koy simgeyi ah öpeceğim falan filan. Adam diyor ki ne iş abi? Kadınlar hep bir ağızdan söylüyorlar. Kadınlar hemen ezberler.
Evet. Genelde erkekler daha geç ya da
Erkekler ezberlemez. Düşünsene adam arabayı kullanıyor. Öpeceğim, öpeceğim olmaz.
<laughs> pek olmuyor.
Yani <laughs> dolayısıyla kadınlar bunu yapıyor. Fakat bu sözler, bu sözler aslında erkekleri erkekleri uyaran sözler olması gerekirken kadınları uyarıyor. Kadınların sevgisini kazanıyor. Şimdi burada bir gariplik var. Yani kadın ya bundan ya bundan bir e, e, transfer yapıyor, ruh transferi yapıyor. Yani o sırada kendisini erkek gibi hissediyor, öpeceğim diyor, Simge ona öp yavrum diyor kafasında falan. Ama oradan da erkeksi ama bir yandan seninle beraber güçlü bir şeye bürünüyor, güçlü bir role bürünüyor. Ve o da dönüyor diyor ki doğru kullan lan arabayı. Güç veriyorsun kadınlara. Güç veriyorsun.
Güzel.
Yaptığın şey bu.
Güzel, süper o zaman.
Ha?
Şahane. Evet. Yani kadınlar dem- demek istemiyorum genel
Beyazıt böyle şeyler söyleyebildi mi hiç? Yok.
<laughs> Onu çok seviyorum.
O kadar programına katıldın. Hiç bunun bir...
Bunu sordu mu diyorsun? Hayır sor.
Hayır sordu. Ya sorar o, sorması önemli değil. <laughs> Söyledi mi diyorum.
Söylemedi.
O soruyor.
Söylemedi.
Ne yaptın o şarkıyla?
Ne yaptın mı?
Hayır diye sorar yani. Ne yaptın o şarkı güzel oldu.
Ha.
Ha, tamam.
Evet.
Yani söyledi mi diyorum.
Yok.
Söylemez. Hep kendine saklar. <laughs>
İnsanlar kendi söyleyemediklerini, evet.
Beyazıt'a bayılıyorum. Çok özlüyorum onu.
Başka kimi özlüyorsunuz?
Ha?
Başka kim?
Herkesi özlüyorum. Geldi mi o İstanbul'a? Beyazıt.
Ee, dönmüştür herhalde. Bir gün sonra döndü bizden.
Dönmüştür. Hiç çağırmıyor beni.
Söyleyeyim çağırsın.
Söyle vallahi.
Beraber bir turne yapalım.
Turne ikimiz, üçümüz.
Yani birileri daha olur herhalde. <laughs>
<laughs> Sen ben Beyazıt.
Bence bence çok güzel olur.
Ne?
Süper olur.
Beyazıt çok büyük bir herif değil mi? Çok büyük.
Büyük ve dolu ve eğlen...
Ben hala alışamadım onun büyüklüğüne.
Ya.
Hakikaten böyle bir hani hep bizi karşılaştırıyorlar maçlar yıllardır falan filan.
E boylu tabii. Senden boylu. Benden de boylu ama.
İki santim. <laughs> Çok büyük ya. Çok büyük, çok kocaman. Ben bunu öpeceğim diye parmağımın ucunda kalkıyorum ya.
Ya.
Hakikaten o kadar büyük. Bir de iri, bir de iri, bir de hep el şakası yapar.
Onu bilmiyorum, bana yapmadı.
Sana yaparsa zaten polis çağırman lazım.
<laughs> Nasıl bir şey yapıyor ki acaba?
Sıkıyor.
Ya.
Sıkıyor. Çok acıtıyor. Ben kimseye öyle sıkmıyorum. Oo, yapıyor böyle. Dur lan.
Aa.
Vallahi acıyor yani. Yapma diyorum. <laughs> Yapma, ne yapıyorsun Beyazıt diyorum ya.
Buralarda.
Ne yapıyorsun? Neyse. <laughs> Özlüyorum. Son Bodrum'da karşılaştık. Ne yapıyorsun abi? İyiyim. Sıkılıyor musun? Neye sıkılıyor muyum? Çok sıkılıyorum ya.
<laughs> Öyle mi dedi?
Sıkılıyorum diyor ya. Yaşlandık, yaşlandık yani. Hayat geçiyor.
Yaşlanınca sıkılıyor muymuş? O zaman yaşlanmayalım.
Sıkı, biz vampir gibi olduk. Hani böyle mesela vampir sekiz yüz yıl yaşıyor. Sürekli yeni aşklar yaşıyor böyle. Her yüzyılda birkaç yeni aşk falan. Öyle olduk. Bıktık dünyadan. Ben vampir gibi hissediyorum kendimi. Yani Beyazıt da öyle. Vampir gibiyiz. Hani vampir yok mu öyle?
Her şeyi...
Transilvanya'dan biz.
Hı hı.
Ondan sonra yani şey yapıyor, sıkılıyorsun. Sıkılıyorsun hep yeni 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 yeni. Bir süre sonra artık yaşlanmak ve hakikaten tekmeyi yemek ve gitmek gerekiyor. Yani ben bunu hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Yani bir süre sonra tamam artık emekli edin ya. Emekli edin, gönderin, yeni tipler gelsin böyle hadi bakalım falan filan. Bir manyaklar gelsin. Onlar da bizim ortamda çıkmadılar. Onlar da hep sosyal medya.
Evet, onlar başka bir tarafı besliyorlar.
Bir de onlarla oturduğun zaman da böyle hani suratına karşı şey de yok böyle. Ne yapıyorsun lan sen kimsin falan öyle bir şey de demiyor. Öyle bir şey de demiyor. Saygı duyuyoruz abi. Kardeşim diyorum, Halit Kıvanç değilim yani ben.
<laughs> O kadar.
Anlatabildim mi? Yani böyle yapmayın filan.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ya. Peki yeni klibe bakacağız.
Bakalım hemen.
Şarkına bayılıyorum, öpeceğime bayılıyorum. Bir de asın bayrakları, as bayrakları.
As bayrakları.
Nedir o? Ne anlatıyorsun orada?
Ee, sözlerini Onur yazdı. Sö- bestesini birlikte yaptık. Onda da e, eğlenceli, tatlış bir şeyler anlatıyor yani.
Ne diyorsun mesela? Sözleri hatırlıyor musun?
Sözleri hatırlıyorum.
As bayrakları. Sonra?
As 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 bayrakları.
Çok anlamlı. Evet.
Susturdum ben çaylakları. Ya bu slogan ama yani.
Susturdum çayla. Evet, evet. Evet.
Ee, susturdum ben çaylakları, ismin yazsın akşamları, yerde gökte diye böyle eğlenceli sözleri olan, yani biraz da böyle ne bileyim işte sloganı olan ve insanların eğlenme ihtiyacı olduğu için işte yazılmış bir şarkı.
Güzel. Sloganlar.
Ben bir kelime yazdım ama gerisini Onur yazdı.
Sen hangi kelimeyi yazdın?
Öper benden çıktı. Benim <laughs> öpeceğimli şarkılar ben çok.
İnanılmaz bir kelime.
Söz yazmakta hiçbir şeyim yok yani, o yüzden yazmıyorum.
Öper mi?
Öper bana ait. Koskoca şarkıda bir tek kelime bana ait, o da öper.
Öper.
Komik ama gerçek.
Öper nedir yani, bir kader mi? Gelirler öperler anlamında mı?
Öper birer birer diye bir sözü var işte şarkının.
Ha.
Orada geçiyor zaten, dinlerken görün.
Kamerayı buraya koyman çok iyi oldu. Şey, evet.
<laughs> Hiçbir şey görmüyor.
<laughs> Evet, görelim. Dur, dur. Nasıl yapıyorsun ya? Şimdi sen küçücük bir kızsın işte. Bak bu, ben buna bayılıyorum. Bu sanatçılarda çok önemli bir şey. Yani orada büyüyorsun. Büyüyorsun.
Allah'tan orada büyüyoruz, yoksa hiçbir şekilde gözükmeyeceğim yani.
İşte tamam. Hayır hayır, büyüyorsun orada. Yani orada bir şey var. Sende bunun işte mayası var, kumaşı var, nesi varsa.
Hı hı.
Aurası falan filan bir sürü laf kullanılır bunu anlatmak için. Yani orada büyüyorsun. Şimdi burada oturuyorsun.
Anladın mı?
Burada kız kurusu gibi oturuyorsun ama orada çok havalısın mı yani?
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Ama bak sanatçı budur. Sanatçı budur.
Bence de.
Anlatabildim mi? Yani bence özel hayatın ya da katıldığın programlardaki tevazun, Beyazıt'ta değil, bendeki tevazun <laughs> ee, ve e, orada işlerinde, sahnede ya da kliplerde büyümen harikulade bir şey. Harikulade bir şey.
Süper.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir anda başka bir dünyaya ışınlanıyoruz ve dünya çapında bir sanatçı görüyoruz orada. Bu çok samimi söylüyorum.
Ay inanmıyorum. Çok teşekkürler.
İlk, ilk bakışta tamam, baktın bu kadar. Devam. Dur. Bunu Ajda Pekkan'dan beri merak ediyorum. doksan dört doksan beş Ajda'nın bir klibinde siyahi e, vatandaşlarımızı ya da siyahi dansçılar oynatıyor. Ben dedim ki yani Türkiye'deki siyahilerin nüfusa oranı nedir?
Evet.
Şu nedenle söyledim. Yani bu ırkçı bir yaklaşım yok. Yani bütün dansçılar siyahi. Türkler dedim dans şey yapmıyor bizim dans edemiyorlar mı falan.
Dans edemiyorlar mı gibi.
Siz de siyahi.
Bir tane var bizde.
Bir tane kullan. Yani bunu bir yüzdeyle mi yapıyorsunuz? Yani nüfusa oranı açısından mı yapıyorsunuz?
Onu ben kararlaştırmadım. Yönetmenimiz olan...
Siyahi mi istediler?
Ben istemedim. Yönetmenimiz öyle uygun gördü.
Ya da dünya klibi mi yapmak istediniz?
Birazcık, birazcık böyle ne bileyim öyle canı istemiş olabilir. Seçkin Süngüç çekti klibi. Benim çok yakın arkadaşım ve bizim Seçkin çekti.
Seçkin bizim Seçkin. Çok yönlü adam.
Çok yönlü adam.
Bizde de konser verdi Dada Club'da.
Burada da sahneye çıktı, Dada da.
Çok eğlenceliydi konserinde.
Aynen her şey zaten o. Yani şarkı söylüyor, make-up yapıyor, e, saç yapıyor, klip çekiyor. Benim fotoğraflarımı çekti ve şimdi yavaş yavaş klibi bir...
Ne olacak bu adamın sonu?
Yani <laughs> bence yani çok böyle multi yetenekli bir adam olduğu için hayatını çok keyifli geçirecek. Bir şeye takılıp tek bir şey yapabilen insanlar gibi sıkıcı olmayacak hayatı. Bence çok renkli, neşeli. Yıllarca hayatı boyunca bütün e, ne bileyim kariyer, kariyer, yani her konuda çok başarılı çıkıyor, bir de şarkı söylüyor falan.
Her konuda çok başarılı.
İnanılır gibi değil. Çok yetenekli bir adam.
Nasıl yapıyorsun ya? Şimdi sen küçücük bir kızsın işte. Bak bu, ben buna bayılıyorum. Bu sanatçılarda çok önemli bir şey. Yani orada büyüyorsun. Büyüyorsun.
Allah'tan orada büyüyoruz, yoksa hiçbir şekilde gözükmeyeceğim yani.
İşte tamam. Ya, hayır hayır büyüyorsun orada. Yani orada bir şey var. Sende bunun işte mayası var, kumaşı var, nesi varsa.
Hı hı.
Aurası falan filan bir sürü laf kullanılır bunu anlatmak için. Yani orada büyüyorsun. Şimdi burada oturuyorsun. Anladın mı?
Burada kız kurusu gibi oturuyorsun ama orada çok havalısın mı yani?
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Ama bak sanatçı budur. Sanatçı budur.
Bence de.
Anlatabildim mi? Yani bence özel hayatın ya da katıldığın programlardaki tevazun, Beyazıt'ta değil, bendeki tevazun <laughs> ee, ve e, orada işlerinde, sahnede ya da kliplerde büyümen harikulade bir şey. Harikulade bir şey.
Süper.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir anda başka bir dünyaya ışınlanıyoruz ve dünya çapında bir sanatçı görüyoruz orada. Bu çok samimi söylüyorum.
Ay inanmıyorum. Çok teşekkürler.
İlk, ilk bakışta tamam, baktın bu kadar. Devam.
Dur, bunu Ajda Pekkan'dan beri merak ediyorum. doksan dört doksan beş Ajda'nın bir klibinde siyahi e, vatandaşlarımızı ya da siyahi dansçılar oynatıyor. Ben dedim ki yani Türkiye'deki siyahilerin nüfusa oranı nedir?
Evet.
Şu nedenle söyledim, yani bu ırkçı bir yaklaşım yok. Yani bütün dansçılar siyahi. Türkler dedim dans şey yapmıyor bizim, dans edemiyorlar falan.
Dans edemiyorlar mı gibi.
Siz de siyahi.
Bir tane var bizde.
Bir tane kullan. Yani bunu bir yüzdeyle mi yapıyorsunuz? Yani nüfusa oranı açısından mı yapıyorsunuz?
Onu ben kararlaştırmadım. Yönetmenimizle olan...
Siyahi mi istediler?
Ben istemedim. Yönetmenimiz öyle uygun gördü.
Ya da dünya klibi mi yapmak istediniz?
Birazcık birazcık böyle ne bileyim öyle canı istemiş olabilir. Seçkin Süngüç çekti klibi. Benim çok yakın arkadaşım ve bizim Seçkin çekti.
Seçkin bizim Seçkin. Çok yönlü adam.
Çok yönlü adam.
Bizde de konser verdi Dada Club'da.
Burada da sahneye çıktı, Dada'da.
Çok eğlenceliydi konserinde.
Aynen her şey zaten o. Yani şarkı söylüyor, make-up yapıyor, e, saç yapıyor, klip çekiyor. Benim fotoğraflarımı çekti ve şimdi yavaş yavaş klibi bir...
Ne olacak bu adamın sonu?
Yani <laughs> bence yani çok böyle multi yetenekli bir adam olduğu için hayatını çok keyifli geçirecek. Bir şeye takılıp tek bir şey yapabilen insanlar gibi sıkıcı olmayacak hayatı. Bence çok renkli, neşeli. Yıllarca hayatı boyunca bütün e, ne bileyim kariyer, kariyer, yani her konuda çok başarılı çıkıyor, bir de şarkı söylüyor falan.
Her konuda çok başarılı.
İnanılır gibi değil. Çok yetenekli bir adam.
Evet.
O siyahi çocuğu o seçti yani. O, o da olsun mu dedi. Ben, ben de okey dedim. Beni rahatsız etmez dedim.
Hmm.
Dünyalıyız. Renk renk insan, çeşit çeşit insan var.
Güzel. Devam. Çok güzel şarkı. Klip de çok güzel. Her şey çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bir de senin belki de şimdi tabii orada biraz daha açık galiba saçının rengi.
Evet evet, dipleri daha beyaz. Ya şey.
Vallahi benim gibi yapabilirsin saçlarını ha.
Gri mi?
Hayır, tamamen böyle bir kazıt.
Allah Allah.
Sonra çıksın böyle diken diken. Vallahi o kadar e, ifaden o kadar güzel ki, yüzün o kadar güzel ki kemik yapın filan.
Olur mu ki?
Buradan kel başına çıkarsın, çok güzel olur.
<laughs> Ay, çok iyiymiş, teşekkür ederim.
Ya ciddi söylüyorum ya, her kadına olmaz ha. Yani çok acayip.
Denemek lazım.
Evet. Mükemmel. Bu şarkıyı bize söyleyeceksin.
Söyleyeceğim şimdi.
Tamam.
Yani ne zaman isterseniz.
Peki şimdi biraz ee, daha önceki röportajlardan e, seni tanımamıza yardımcı olacak bazı röportaj başlıklarından gitmek istiyorum. Diyorsun ki ben müziği tık için yapmamayı öğrendim.
Zaman bana bunu öğretti.
Artık hiç umursamıyorum.
Evet.
Ayakta kalmam, para kazanmam gerekiyor ama ben dünyaya iyi müzik yapmak için geldiğime inanıyorum.
Yani elimden geldiğince evet, yani tercihim bu. Güzel müzik yapmak, onları mutlu etmek. Yıllar sonra da dinlenecek şarkılar yapmak için çabalıyorum. O yüzden de e, çok çalışıyorum.
Hmm.
Yani güzel bir şeyler bırakmak için bu dünyaya izler. İnşallah öyle şeyler bırakıyorumdur. Dinleyenler öyle diyorlardır ama ben iyi şeyler yapmaya çalışmaya devam edeceğim.
Diyorsun ki insan her gün kendine bakıp of ne kadar güzelim demiyor tabii ama sahnede zaman zaman öyle hissediyorum.
Şimdi bunun sorusu soruldu, ben de cevabını verdim. Böyle hmm. söylediğin zaman herkes bir değişik algılayabilir bunu.
Hmm.
Bana dediler ki kendinizi seksi hissediyor musunuz? Yani ben de aynaya her gün bakıp wow çok seksiyim, çok güzelim demiyorum tabii ki yani. Bazen çok çirkinim bile diyebiliyorum yani. Çünkü bazı sabahlar beş günlük konserden geliyorum. Aynada kendime baktığımda ne halde olduğumu görüyorum yani. Ne kadar yorgun, ne kadar bitmiş, ne kadar uykusuz olduğumu. O yüzden öyle bir dünya yok yani. Bazen iyi hissediyorsun ama tabii sahneye çıktığında iyi işte giyinip güzel bir biri işte seçkin gibi bir makyajını yapıp saçını yaptığında tabii ki bu senin özgüvenini bir kabartıyor yani. Oralarda iyi hissediyorsun. Ama hep öyle bir dünya yok.
Ben evde şimdi böyle konuşmalar olduğunda genelde toplum ya da bizimki gibi programlar ya da röportajlarda bir insan ne kadar cana yakınsa, bir insan ne kadar kimi zaman kendini başkaları gibi, beraber yaşadığı insanlar gibi alelade hissediyorsa o insana o kadar övgü yağıyor. Ben bundan taraf değilim. Yani e, tevazu, mütevazılık, e, sakinlik, iyi huylu olmak, bunlar çok güzel şeyler. Ama biz büyük sanatçıları, büyük işler beklediğimiz, bizi çok şaşırtan, hmm. çok delice işler beklediğimiz sanatçıların bir anda böyle halka yakın mütevazı tipler olmasını istiyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Bence doğru yapmıyoruz.
Bence de.
Bunu ödüllendiriyoruz. Ben Bülent Ersoy'un içinde olmayı çok isterdim. Yanlış anlaşılmasın, ruhunda. Ruhunda olmayı çok isterdim. Bülent Ersoy'un içinde bir sabah yataktan Bülent Ersoy olarak kalkmak isterdim. Makyajı sekiz saat sürüyor.
Öyleymiş.
sekiz saat süren makyaj kaç saatte çıkar? on dakikada çıkmaz herhalde.
Çıkmaz herhalde.
bir iki saatte bayağı böyle bir fırçalamak, <laughs> temizlemek falan gerekir. Şimdi bizim saygıdeğer Bülent Ersoy'umuz yatıyor geceliğin, makyajı çıkmış vaziyette falan.
Çok zor bir şey değil mi yani?
Sabah kalktığında aynada ne görüyor? Ben onun içinde olarak onu görmek istiyorum. Onun vücuduna girse, bu kim? Çünkü bizim gördüğümüz Bülent Ersoy sürekli sekiz saatlik makyajdan sonra görüyoruz.
Ama ben makyajsız da gördüm kendisini. Yani sekiz saatlik, yani benziyor ama zaten Bülent Hanım çok,
Benziyor mu? Uzaktan tanıyor muyuz? Bir andırıyor mu?
ben tanıyorum kendisini.
Evet, peki.
Yani
Ben de kendisiyle sadece telefonla konuştum bugüne kadar. Telefonda uzun konuşmalar yaptık. Hakikaten müthiş bir hanımefendidir.
evet, değişik ve gerçekten etkileyici biri.
Çok seviyoruz. Ama ama ve lakin ben mesela Bülent Ersoy'un sürekli şaşırtıcı olmasını çok seviyorum. Yani Bülent Ersoy ya da başka insan, mesela atıyorum David Bowie.
Hı hı.
Toprağı bol olsun. David Bowie müthişti. Hiç David Bowie'den halka yakın, çok yakın bir arkadaş falan olmasını beklemedik. Beklemiyoruz. Niye bekleyelim? Biz onun bizi şaşırtmasını seviyoruz. Dolayısıyla aslında biraz seyircinin, halkın e, sanatçıyı tevazusuyla ödüllendirmeyi bırakması lazım. Bu fena basma kalıp bir şey. Senden çılgınlık mı bekleniyor? Niye bekleniyor senden çılgınlık? Çünkü biz hepimiz yüz bin kişi stadyumda sana bakacağız. Birazdan Simge çıkacak.
Ve bir çılgınlık yapacak mı acaba?
Bir şey yapması lazım. Niye yüz bin kişi bekleyelim? Manyak mıyız? Gider kendi arkadaşlarımızla otururuz. Sonra da bundan böyle işte imza vermesini, beraber fotoğraf çektirmeyi filan bekliyoruz. Oradaki tevazusunu ödüllendiriyoruz. Tevazusunu görmezsek de küfrediyoruz. Bu kötü bir şey. Bu kötü bir şey.
Bu bence de kötü bir şey.
Eğer senden çılgınlık bekliyor.
Herkesin o beklentisini zaten e, tamamlamak ve onu doyurmak ve onu karşı tarafa vermek mümkün değil ki yani.
Evet.
Hadi üç kişiyle fotoğraf çektirdin. Geriye kalan yüz elli kişi ne olacak? Onlara haksızlık değil mi yani? Bu istekler hiç bitmiyor. Bir değişik bir şey.
Peki. Ee, harikulade harikulade. Artık ayrılalım mı? Başka konuklarım da olacak değil mi? Güzel beraber vakit geç.
Ben gideyim mi yani?
Nasıl ben gideyim mi?
Ayrılalım mı dediniz? Ben ayrılmak istemiyorum.
Ben de ayrılmak istemiyorum ama konuklarımız var bu baş başa da.
İlk defa. Tamam.
Laf olur ayol değil mi?
Bir yere kadar diye. <laughs>
Laf olur. Baş başa oturdular.
Kahve içtiler diye.
Çatır çatır konuştular. Evet, evet. Peki şey de var. Yani başka arkadaşlar da var.
Çok şeker kızlar var aşağıda şu an bekleyen.
Evet, evet.
Kalben ve.
Peki şimdi senden iki şarkı dinlemek istiyoruz. Bir, ben e, Öpücem'i dinlemek istiyorum.
Öyle mi?
E, Tuncer ve ben Öpücem'in hastasıyız.
Tamam. Tuncer.
E, Tuncer, evet.
Tuncer'le biz çalıştık.
Evet.
Onu tanıyorum, seviyorum.
Ondan sonra e, bir de bu klibin şarkısını istiyoruz.
As bayrakları.
Bu şarkıları söylerken burada olabilirsin, seyircinin arasında koşabilirsin, çak yapabilirsin filan.
Tamam, iste... Tamam.
Ama daha çok bu bölge, sahne falan filan size hepimiz bayılıyoruz.
Okey. Tamam. Teşekkür ederim.
Tekrar gel. Beyazıt'a kaç kere gittin şimdiye kadar?
Çok gittim ya. Çok davet etti.
Niye çok gittin? Nedir onun ne özelliği var?
Ya Beyazıt para veriyor, sen vermiyorsun. Arada fark var. Tam kaşe para alıyoruz Beyazıt'tan diyor. <laughs>
Beyazıt'ta çok para var. Hepimiz yaşlanınca onun apartman dairesinde kira.
Ama sizde de var. Gal- Galata'nın sizin olduğu söyleniyor hep. Yıllar yılıdır.
Yahu böyle bir şey yok.
Hep öyle dediler ama.
Ya yok. Ya...
Çocuğunun adını bile İstanbul koydu. İstanbul'un sahibi diyorlar.
Tabii tabii aldık bütün hepsini, toparladık. Bak sana söylüyorum. Yaşlandığımızda hepimiz Beyazıt'ın dairelerinde kiracı olarak oturacağız.
Ay inşallah. <laughs> Kiracı olarak mı?
Ben benim benim ev sahibim olacak ay başlarında ki öyle gelmez o bankaya yatırılır filan da.
Ne onu?
Ama ben onun kiracısı olmak çok istiyorum. Ev sahibim olsun istiyorum.
Allah Allah.
Evet.
De, kaç kere gittin? Çok gidiyorsun Almanya. Şimdi yeni Almanya turnesine var mısın?
Şimdi yeni Almanya'da ben yokum. Orada baş, başka sanatçı arkadaşlarım var. Ben sadece Kıbrıs'a gittim ama bundan sonraki turnelerde devam ederiz diye düşünüyoruz.
Biz de burada sahneye çık.
Çıkayım.
Çık.
Tamam, çıkalım tabii ki.
Çok güzel, çok eğlenceli. Ben Beyazıt'ı ararım, izin isterim.
Burada mı çıkacağız? Tamam.
<laughs>
<laughs> Özgür'le konuşmak gerek. Ben gelirim zevkle, çok isterim.
Ha, çok tatlı.
Sahnemiz burasıysa hemen işimizi yapalım.
Peki. Evet, burası işte hepsi. Peki, alkışlıyoruz Simge Sağın'ı.
Harika. Teşekkür ediyorum.